Monica sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama Kema'ya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatındaki en büyük baloncuğu görmek ister misin?
What's the matter with you?
Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Artık tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir.
What?
Ah, çok sıkıcı. Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur. Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. İğrenç. Afiyet olsun.
Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh. What?
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastam var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
You gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Aa, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow, ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım. Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel.
Woohoo!
Hoşuma gitti.
P U.
Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Ay. Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
No, P U.
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı?
No.
Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım.
Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Susy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Monica. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölç ve bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sara, ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin.
Aa, baksana işte bisküvin. Oley yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney şimdi sen. Aa, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım. Ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma hadi başla. Şükürler olsun sonunda doyacağım. Vay be ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim.
Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı. Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen.
Okay.
Tamamdır, durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne, böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başardım.
Kızlar, bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Snickers'tan bir milkshake. Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sende. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of, çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie, ona bakarken bile kusabilirim. Oh my God. Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekin şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum. Tamam mı? Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Ha, sıradan şeker. Garip. Aa, senin neyin var? Kızlar, sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun?
Hayır, bu iğrenç olduğunu söylemiştim.
Could you please?
İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar, siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Hmm, ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum. Bence bir şey demez.
Oh no!
Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme.
Okay.
Acaba kasada beni ne bekliyor?
No!
Aa, keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Alın şunları üzerimden, yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be, sonunda.
Oh no!
Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops, birini kaçırdım. Ama sorun değil, onu yakaladım. Kate, süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay, ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Aa, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin.
Okay, here we go.
Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Aa. Aa! Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popiti artık benim için bir trambolin. Ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay, acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın?
Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kate, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Julie, sana inanıyoruz.
Oh no!
Umarım buna dayanır. Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Julie yine kazandı. Julie, tebrikler. Bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar, sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor.
What?
Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar, üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağın ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu, lastik.
What?
Isırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, insanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Bu gizemli sihirli asa beni bekliyor. Hmm. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa, vuruyorlar. Sanırım öğrendim. Neredeyse beni yakıyordun. Baksana ne yaptın. Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki, asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur.
En azından yalayalım. Hayır, dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü. Kate, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak.
Thank you.
Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa! Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim. Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kafam beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer beni neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın. Sorun değil. Şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie, çikolatalı makarnayı hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeyi başardım. Herkes ne kadar aç gözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin.
Okay.
Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Ah, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanozla yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar, bu beni aşar. Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koy. Ay ay ay. Hayır. Kızlar, bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie, kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ah, sonunda özgürüz.